Evet, aracımız Vito. Sesi duyuyoruz. Askı rotları sarmış. Sol askı rotu sarmış. Amortisör bilyası kepi değişiyor. Ses düzelmiyor. Yalnız bu ses amortisör kepi değil, askı rotundan geliyor. Değişecek. Askı rotu değişecek. Ses düzelecek. Amortisöre e, bağlı olan Z rotu var ya, uzun. Uzun Z rotu, askı rotu aynı zaten. O değişecek. Ses düzelecek. Bu gibi içerikler için takipte kalın. Allah'a emanet. Evet, dükkanımız burada. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz.